Şimdi lamine camlara gelirsek, lamine camlar ne dedik? Güvenlik camı. Buradaki gibi, şu resimde gördüğünüz gibi döşemeden tavana kadar kesintisiz devam eden bir camınız var ve sizin cam kırılması durumunda aşağı düşme durumunuzu engelleyecek hiçbir bariyer, hiçbir korkuluk yok burada. Direkt olarak siz cam kırılırsa aşağı düşebilirsiniz. Bunu engelleyebilmek için dıştaki camımızı, yani dıştaki kullanıcıların cam kırıldığında korumak için temperli yapıyoruz dıştaki camımızı. İçteki kullanıcıların aşağı düşme riski olduğu içinse iç kullanıcıları korumak için de lamine güvenlik camını iç camda kullanıyoruz. Genellikle lamine cam 2 veya 3 tane camdan oluşuyor. Bu iki tane camın arasında PVB dediğimiz, polivinil butiral dediğimiz bir ara bileşen var. Basınç ve ısı altında bu iki camı birleştiriyoruz ve bu iki cam birleşerek bize kırılsa da parçaların bir arada kaldığı, aynı otomobil camlarının ön camları gibi sürüş esnasında cama bir taş geldiğinde emniyetli bir şekilde sürüşünüzü tamamlayabilmeniz için parçaların bir arada kalmasını sağlamak veya ani bir fren anında sizin camdan dışarı fırlamanızı engellemek için de gene cam kırılsa da parçaların bir arada kaldığı lamine güvenlik camı haline geliyor. <clears throat> Şimdi lamine güvenlik camı özellikle aslında yapılarda kullanılan insan çarpması ile ilgili güvenlik uygulamaları kuralında da yer alıyor bu. İşte eğer ki döşemeden tavana bitmiş doğramaların yanı sıra döşemeden 90 santimde bir kayıt geçiyorsa da gene bu kayıt hizasına kadar olan kısım lamine cam olmak zorunda. İşte kapıların iki yanları gene, işte korkuluk camları, başüstü camı dediğimiz, işte skylight'lar olabilir, saçak camları olabilir, kanopi camları olabilir, vitrin durak camları olabilir, yaya trafiğinin çok fazla yoğun olduğu mesela havalimanları olabilir, okullar olabilir. İç mekanda kullandığımız camlarda da aynı şekilde hırsızlığa, vandalizme de karşı önlem almamız gereken yerlerde hep lamine cam imdadımıza yetişiyor bu anlamda. Lamine cam peki kırıldığında nasıl davranıyor? Bir kere yaralanma risklerini engelliyor. Cam mal güvenliğini sağlıyor. Çünkü istenmeyen geçişleri siz parçalamaya kalksanız, çekiçle o camı kırmaya kalktığınızda camı kırabilirsiniz. Kırsanız da bir taraftan diğer tarafa geçmeniz o PVB'yi de parçalayıp iki camın bütünlüğünü kaybetmesi, PVB'nin de bütünlüğünü kaybetmesi bayağı bir zaman alıyor. Yani siz bir hırsızlık eylemine girişecekseniz de bayağı caydırıcı bir önlem. Yani bir yarım saat falan uğraşmanız lazım. O arada da tabii ki yani bir önlem, bir geciktirme oluyor. İşte az önce de söylediğimiz gibi aşağı düşme riskini engelliyor. Bir diğer faydası ultraviyole ışınlarını engellemesi arkadaşlar. Bu nerede önemli? Vitrin camlarında, müze camlarında veya işte renkleri uzun süre korumak istediğimiz, diyelim ki bir müzede, bir standta Mesela kumaşın renginin solmaması gerekiyorsa ultraviyole ışınlarını da engelliyor. Lamine cam böyle bir faydası var.